Merhabalar çok değerli izleyicilerimiz. Evlilik kararı alan Müge Anlı geçtiğimiz hafta kına gecesi yapmış. Canlı yayında İstanbul Asayiş Şube Müdürü Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evleneceğini duyuran Müge Anlı sosyal medyada gündem oldu. Öte yandan başarılı sunucunun geçtiğimiz hafta sonu kına gecesi organize ettiği iddia edildi. Kınaya Zahide Yetiş, Zuhal Topal ve Şebnem Bursalı gibi Anlı'nın sınırlı sayıda arkadaşı katıldı. Müge Anlı ATV ekranlarında yaptığı programla reyting rekorları kırıyor. Cinayetleri ortaya çıkarması ve kayıpları bulması nedeniyle sosyal medyanın da en çok konuştuğu isimlerin başında gelen Müge Anlı, canlı yayında yaptığı özel hayat açıklamasıyla sosyal medyada gündem oldu. 49 yaşındaki Müge Anlı canlı yayında evleneceğini açıkladı. Herkes evleniyor, abartmaya gerek yok. Müge Anlı, sizleri de çok mutlu edeceğine inandığım haberi ilk ağızdan vermeye karar verdim. Evlenmeye karar verdim. Herkes evleniyor, çok abartmaya gerek yok. Ama mutlu olacağınızı biliyordum. Dualarınızı almak istiyorum. Müstakbel damadınızın ismini de açıklayayım. Müstakbel damadınızın ismi Şinasi Yüzbaşıoğlu açıklamasını yaptı. Müge Anlı'nın bu açıklaması sonrası bir gerçek daha ortaya çıktı. Müge Anlı'nın geçtiğimiz hafta sonu kına gecesi organize ettiği iddia edildi. Taze Magazin'de yer alan habere göre Anlı'nın kına gecesine Zahide Yetiş, Zuhal Topal ve Şebnem Bursalı gibi sınırlı sayıda dostunun katıldığı öne sürüldü. Değerli izleyicilerimiz, bizler de kanalımız olarak Sayın Müge Anlı'ya ve müstakbel damada Allah tamamına erdirsin diyoruz. Mutluluklar diliyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.